Almanya Başbakanı ve CDU Genel Başkanı Friedrich Merz, partisinin aşırı sağcı AfD ile hiçbir şekilde ortaklık kurmayacağını açık bir dille vurguladı. Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinin Meschede kentinde düzenlenen halk buluşmasında konuşan Merz, CDU ile AfD arasında hiçbir ortak nokta yok. AfD, Avrupa Birliği'ne, Euro'ya, NATO'ya ve zorunlu askerliğe karşı. Yani Almanya'yı güçlü kılan her şeye karşı duruyorlar dedi. Merz, AfD başka bir Almanya istiyor. Ben CDU'nun başında olduğum sürece bu partiyle herhangi bir işbirliği mümkün olmayacak ifadeleriyle partisinin AfD'ye karşı çizdiği ateşten duvar ilkesini korumakta kararlı olduğunu söyledi. CDU lideri, partisinin AfD'nin yükselişine karşı kararlı bir duruş sergileyeceğini vurguladı. AfD'yi durdurmanın yolu, onlara yaklaşmak değil, tam tersine farklarımızı net biçimde ortaya koymaktır. Merz, partinin önümüzdeki dönemde AfD'ye karşı izleyeceği stratejinin yeniden ele alınacağını, CDU'nun sahada daha görünür olup, içerik bazlı daha sert bir siyasi mücadele yürüteceğini belirtti. AfD'nin yükselişini değerlendiren Merz, AfD'nin güçlenmesinin nedeni, geleneksel partilerin halkın sorunlarına yeterince çözüm üretememesi. Buna biz de dahiliz. Artık bunu değiştirmek istiyoruz, dedi. Başbakan, göç ve ekonomi politikalarına da değinerek, AfD'yi zayıflatmak yalnızca CDU'nun değil, tüm merkez partilerin sorumluluğudur. Bu, demokrasimizin geleceği için hayati öneme sahip ifadelerini kullandı. Merz, daha önce göçmenlerle ilgili kullandığı ifadeler nedeniyle gelen eleştiriler üzerine, Almanya'da çalışmak isteyen insanlara kapımız açık. Buraya gelen herkesin topluma entegre olmasını istiyoruz. Ancak entegre olmayı reddedenlerin ülkeden ayrılması gerektiği görüşünü de sürdürüyoruz dedi.